Bu fotoğraf benim çocukluk zamanlarımda en çok nefret ettiğim fotoğraflardan birisiydi. Muhtemelen sizin de böyle fotoğraflarınız vardır. Bu fotoğrafı da annem tam böyle salonun tam ortasına koyup işte oğlum yapma öyle ya, bu çok tatlı bir fotoğraf deyip herkese böyle göstermeye çalışırdı. Tabii ben de misafirler gelmeden önce bu fotoğrafın ya üzerini kapatır ya da bu fotoğrafı başka bir yere koymak için böyle arayış içerisinde olurdum. Ben bugün sizlere kendi çocukluğumu anlatacağım ve bu çocukluğumu anlatırken de çocukluk zamanlarımda sakladığım ne varsa, üzerine örttüğüm ne varsa bunları anlatacağım. Bugün TED konferanslarında olmaktan dolayı da çok mutluyum. Çünkü ben üniversite ilk başladığım zamanlarda ya nasıl daha iyi İngilizce öğrenebilirim diye düşündüğümde bir hocam dedi ki ya TED konferanslarını izlersen farklı konularda hem bilgi sahibi olursun hem de İngilizceni geliştirirsin. Tabii dışarıdan da bayağı havalı duruyor bu konuşmalar. Ben de izlerken düşündüm ya dedim acaba bir gün ben de burada konuşabilir miyim? Hatta bir arkadaşıma anlattığımda arkadaşım bayağı güldü. Ya sen ne olduğunu zannediyorsun da ne anlatacaksın burada diye. Ben bugün sizlere kendi hikayemi anlatacağım. Az önce sorulan soru da çok önemli. Tourette sendromunu veya tikleri ne olduğunu bilen var mı? Çoğu kişi bunu ne olduğunu bilmiyor veya bildiği zaman da hep şöyle zannediyor. Ya işte çok fazla küfür eden insanlar olduğunu zannediyor. Herhalde ben bugün burada böyle ard arda böyle küfür etmeye başladığım zaman herkes de böyle bir surat asılıp bu konferansın düzenleyicileri de herhalde akşamında işten kovulacak duruma gelirlerdi diye düşünüyorum. Tabii bu konferansa emek verenleri hem çok emek verdiklerini bildiğim için hem de kendilerini de çok sevdiğim için böyle bir şey yapmayacağım. Ama bugün siz konferanstan sonra eve giderken hepiniz küfredeceksiniz. Çünkü bu iğrenç İstanbul trafiğinden Mecidiyeköy'e giderken 5 dakikalık yolu 45 dakikada alırken hepiniz küfredeceksiniz. Ama hiç kimse sizi yargılamayacak. Çünkü haklı bir sebebiniz var. Trafik çok yoğun diyeceksiniz. Ben de sizi yargılamayacağım çünkü ben de küfredeceğim. Benim hikayem 9-10 yaşlarımda annemle babamla yemek yediğim bir sırada çok fazla gözlerimi kırparak, işte omuzlarımı çok fazla oynatarak, işte dudaklarımı bükerek, ellerimi birbirine çok fazla vurarak ve sonrasında da annemin babam bana evladım yapma etme bak onu derler bunu derler şöyle olur böyle olur demesiyle başladı. Tabii bunlar benim tiklerimdi. Ve bir zaman sonra bu yapmalar etmeler hem beni hem ailemi, kendi kendine oynuyor galiba. Bu yapmalar etmeler hem beni hem ailemi çok fazla yıprattıktan sonra biz bir bilene danışmaya karar verdik. Ve 9-10 yaşlarında bir Gaziantep'te bir çocuk psikiyatrisine gittik. Ve Gaziantep'te o çocuk psikiyatrisiyle kısa bir görüşmenin sonrasında bana dedi ki senin bu yaşadığın şeyin adı Tourette. Tabii ben hiçbir şeyin ne olduğunu bilmiyordum. Ortaokul 2. sınıftaydım o zaman. O zaman tek düşündüğüm şey işte kız arkadaşıma aşık olduğum kızı nasıl tekrar görebilirim, eve gittiğimde ona nasıl mektup yazabilirim, bilgisayarı nasıl tekrardan açabilirim konusu oldu. Aynı şekilde ailem de çok farkında değildi bu durumun. Ve ben bir anda ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadan büyük bir çöküş yaşamaya başladım. Tam anlamıyla dibe vurmuştum.
Burslu okuduğum özel okulda bir anda derslerim perişan halde oldu. Kimse ne olduğunu anlamıyor ve sürekli etrafımdaki insanlar beni eleştirmeye, yargılamaya başladı. Bazen ailem, bazen öğretmenlerim, işte ya neden kendini böyle yapıyorsun? Bak durdur kendini, yoksa geçen sefer bak durdurmuştun, yoksa bilerek mi yapıyorsun bunları tüm derslerden kaytarmak için? Diyeceği zamanlar olmuştu. Tiklerime müdahale ediyordu herkes. Tabii bunlar benim elimde olan durumlar değildi. Çünkü bu benim iradem dışında gelişen ve benim hiçbir şekilde, yani herhalde hiç kimse durduk yere böyle sürekli gözlerimi de kırpayım, işte dudaklarımı da bükeyim, ya insanlar da benimle dalga geçsin ne kadar da güzel diye düşünmez herhalde. Ve ben bu çöküş sürecinden sonra kendimi çok yalnız ve çaresiz hissetmeye başladım. Ve ortaokul bitimine yakın şöyle düşündüm. Ya ben uzun bir süre susmalıyım ve bir gün herkesin beni dinleyeceği bir şekilde kendi hikayemi yüksek sesle anlatmalıyım. Ve ben sürekli o yalnızlık çektiğim için kendi yalnızlığımı da aşabilmek için yazı yazmaya sarıldım. Çünkü yazmak benim için bir terapi gibiydi. Sait Faik'in de dediği gibi yazmasam çıldıracaktım. Ve ben bir gün ortaokul bitiminde kendi günlüğüme şunları yazdım. Kimseye derdimi anlatamıyorum. Neden herkes sürekli bana akıl veriyor? Sürekli yargılanmaktan, bana yetersizmişim gibi davranılmasından çok sıkıldım. Alev alev yandığımı hissediyorum bazen okula gidince. Ama hayallerimden vazgeçmemeliyim. Herkes bir gün beni dinleyecek. Şu anda olduğu gibi. Öyle bir konuşacağım ki kimsenin konuşamadıklarını anlatacağım. Öyle bir yazacağım ki kimsenin yazamadığını yazacağım. İleride bütün bunları gülümseyerek hatırlayacağım. Asla pes etme. Ve ben bunları yazdıktan sonra ortaokul bitiminden liseye başladığımda aynı şekilde de bu eleştirmeler, yargılamalar inanılmaz derece devam etti. Aynı zamanda tembellik de devam etti. Sürekli derslerden kalıyorum. Ya nasıl geçeceğim? Da bu birinci sınıf sürekli sanki lise hiç bitmeyecekmiş gibi geliyordu bana. Ve bir gün lise 3. sınıfta felsefe öğretmenim bana dedi ki ya sen madem böyle çok yazmayla çizmeyle meraklısın, kitap okumayı da çok seviyorsun. Gençler için düzenlenen bir felsefe yarışması var, girer misin diye. Ben de tabii dedim. Ve felsefe okumaya kitaplarını okurken kitaplardaki ilk soru hep şuydu. Neden? Ve ben bu kendime neden sorularını çok fazla daha fazla sormaya başladım. Neden bunları ben yaşıyorum? Neden böyle yaşıyorum? Acaba ben bunları hak ediyor muyum? Ben nasıl kendimi düzlüğe çıkartabilirim? Ve daha fazla felsefe kitabı okumak için kitapçıları gezdiğim bir sırada ben felsefe kitapları okumak istiyorum. Bana bunların yerini gösterir misiniz dediğimde kitapçı da madem böyle şeylere ilgim var, Albert Camus'u mutlaka okumalısın dedi. Ve Albert Camus'un bana Baş Kaldıran İnsan kitabını verdi. Baş Kaldıran İnsan kitabını incelediğimde arkada çok güzel bir soru vardı. Kimdir baş kaldıran insan?
Hayır diyen biri. Bu cümle benim bütün hayatıma yön verdi. Ben o zamana kadar çünkü sürekli eleştirilen, yargılanan, ya neden bu kadar başarısızsın? Herkes böyle el birliği etmişçesine sanki hiçbir dünyada kimsenin işi gücü yokmuşçasına sürekli neden bu kadar başarısızsın, neden bu kadar tembelsin, niye notlar kötü, niye notlar şöyle, niye notlar böyle diyerek benim içimdeki o kaygı ve stresi daha da arttırmaya başladı. Çünkü zaten ben Tourette sendromuyla çok zor yaşıyorum. Mesela derste hiçbir şekilde zihnimi kontrol edemiyorum. Ya bu sefer diyorum ki kendime söz veriyorum ya bu sefer dersi 45 dakika sonuna kadar dinleyeceğim diyorum. Bir bakıyorum kendimi çok daha farklı bir yerde başka bir şey hayal ederken buluyorum. Veya masaya otururken ders çalışacağım diyorum. Bu sefer diyorum bu işi yapacağım yani. Ama mesela ders çalışmaya başlarken 10 kere masayı kalemi vurmaya çalışıyorum. Ve kendimi kontrol edemiyorum. Bir bakıyorum 10 kere değil 100 kere 1000 kere vurmuşum. Zaman geçmiş. Haliyle de dersler perişan halde. Ve ben lisede bu bana sürekli başaramazsın, edemezsin diyen insanlara da burada bugün teşekkür etmek istiyorum. Çünkü benim önüme o kadar uzun bir liste koydular ki yani böyle sayfalarca süren onu yapamazsın, bunu yapamazsın, şunu yapamazsın. Ve bir baktım bir gün ya ben sadece bir tuvalete gidebiliyorum, bir de yemek yiyebiliyorum. Tamam, bunlar da çok önemli işler. Ama benim kendimi daha da fazla geliştirmem gerekiyor. Onun için kendi kendime söz verdim. Dedim ki kimsenin hayatıma müdahale etmesine izin vermeyeceğim. Kendi hayallerimi gerçekleştirmek için hani hep böyle şirketlerde sorarlar ya işte 30 sene sonra kendinizi nerede hayal ediyorsunuz? 20 sene sonra kendinizi hangi pozisyonda hayal ediyorsunuz diye. Ben de üniversiteye geçtiğimde şunu yapacağım, üniversite bittikten sonra bunu yapacağım diye kendi kendime liste geliştirmeye başladım. Tabii bu listeyi biraz abarttığımı söyleyen insanlar da olur ya böyle 40 sene sonrasını düşünürken biraz böyle çünkü benim için böyle hiç gülmeyen, çok asık suratlı insan diye hep söylerler. Bir de böyle giyinişim sürekli ceketli falan olduğu için böyle iki çocuk babası insan gibi bazen gezdiğimde oluyor. Ve ben üniversite sınavına girdiğimde, tabii üniversite sınavında ilk sene yine bir çaktım üniversite sınavından. İkinci sene tekrar da hazırlanmaya başladım. Üniversite sınavına girdiğimde de şunu düşündüm. Ya ben kendime göre bir fakülte seçmeliyim ve kendime göre bir üniversite seçmeliyim. Hangi fakülteyi seçerim diye düşünürken de şunu düşündüm. Ya ben hem okumayı seviyorum, hem yazmayı seviyorum. Bir de yerimde duramıyorum. Sürekli oradan oraya koşturasım geliyor. En uygun fakülte hangisi olur diye uzun kararsızlıklardan sonra hukuk fakültesini seçmeye karar verdim. Ve seçtiğime de çok mutluyum. Aynı şekilde üniversite tercihimin de bu yönde olması gerekiyordu. Çünkü üniversiteye girmeden önce en çok korktuğum şeylerden birisi ya tiklerim tekrar artarsa, ya insanlar benimle alay ederse. Çünkü ilkokulda, ortaokulda çok fazla alay edilen bir çocuktum. Tabii kimseyi suçlamıyorum. Çünkü çocuklar o yaşta çok fazla acımasız oluyor. Belki ben bunu yaşamasaydım da başkası yaşasaydı belki ilk dalga geçenlerden birisi de ben olurdum. Ve üniversiteye geldikten sonra da kendi kendime bütün o hayallerimi gerçekleştirebilmek için imkanlar sağlamaya başladım.
Bunlar bu konferansa hazırlanırken ya Tourette'li kaç tane insan var acaba, dünyada ünlüler var mı diye Tourette'li insanlar varken diye düşünürken de böyle birkaç kişiye rastladım. Mesela bunlardan bana en yakın olanlardan birisi Mozart. Mozart'ın da Tourette'li olduğunu, hatta Tourette'li notalama yeteneğinin Tourette'den geldiğini iddia edenler var. Mesela sağ taraftaki Tim Howard, Amerikan milli takım kalecisi. Onun bir altındaki de Amerikalı bir yüzücü. Bunlarda Tourette var. Tabii başka emin olmadığım bir konuda bunları araştırırken beni çok fazla rahatsız etti. Hatta üzüldüm de biraz. Çünkü az önce saydığım 3 kişide hiçbir problem yok. Ama David Beckham'ın da Tourette'li olduğunu söyleyenler var. Eğer David Beckham da Tourette'liyse ben hapı yuttum demektir. Çünkü Tourette'li erkekler arasındaki yakışıklılık seviyesini bayağı arttıracak ve ben bununla nasıl mücadele edeceğimi hiçbir şekilde bilmiyorum. Umarım değildir. Ve ben üniversiteye başladığımda en çok benim sıkıntı çektiğim konulardan birisi de ben sınıfta, gerçi bu çok fazla okullarda çocukların sıkıntı çektiği bir konu, işte soru soramıyordum. İşte ya bana soru sorduğum zaman ya bana gülerlerse, ya öğretmen azarlarsa, ya insanlar dalga geçerse. Zaten insanlar sürekli dalga geçiyor. Çok fazla daha fazla karizmayı çizdirmeyelim diye sürekli susuyordum. Ama şuna karar verdim. Dedim ki ben bunu da yenmeliyim. Bunu da aşmalıyım. İlk başta kendi kendime o yazdığım günlükteki notlarımı, başka notlarımı, yazdığım öyküleri, şiirleri ilk başta sesli bir şekilde okumaya başladım. Ve bunları okurken de, bu yazdığım notları okurken kendimi sürekli ilk başta aile içerisinde, sonra okulda, sonra sosyal çevrede hayal ettim. Anlaşılabildiğimi hayal ettim. Ve bu bana çok iyi geldi. Ve bunlar benim üniversitede bazen İngilizce, bazen Türkçe yaptığım sunumlardan bazıları. Ve bunları yaparken de benim en fazla dikkat çeken özelliklerimden biri, az önce de söylediğim gibi ben ellerimle konuşmadan böyle rahat duramıyorum. Herhalde böyle beni burada bağlasanız ben hayatı hiç konuşamam herhalde. Böyle stresten herhalde bayılacak gibi olurum. Sürekli ellerimi kollarımı hareket ediyorum. Hatta beni tanıyan insanların da en çok benimle özdeştirdiği şeylerden birisi. Tabii bunu yaparken bunlar da bazı hareketlerden bazıları. Tabii bilmiyorum bu hareketler, el ifadeleri aklınıza birini daha getirdi mi? Ben sadece kendimin bu konuda yalnız olduğunu zannediyordum. Ama bir başka kişi daha var. Herhalde futbolcu olsaydım, milli takıma da girseydim Türkiye'nin en başarılı futbolcularından biri olurdum. Çünkü Fatih Terim'in bütün taktiklerini en iyi anlayan ben olurdum. Tourette sendromunu yaşarken benim en fazla sıkıntı çektiğim konulardan birisi de bazen o tiklerim, kasılmalarım o kadar çok beni yoruyor ki gece uyumakta çok zorlanıyorum.
Hatta bunlardan bazen uyumakta zorlandığım halde de bana bir kaçış yolu aramak zorundayım. Bu genelde herkesin çok kötü bir olay olduğunda ya biraz uyu geçer, işte başın ağrıyor, uyu geçer dedikleri şeylerden birisi. Ve ben uyuyunca sanki bütün her şeyden uzaklaşacakmış gibi hissediyorum kendimi. Ama öyle olmuyordu. Sabah kalkınca tekrar aynı şeyler yeniden başlıyordu. Ve bu benim çok sevdiğim yazarlardan birisinin bir cümlesini okuduğumda ya dedim ki bu adam beni anlatıyor direkt. Kaç yaşında olursan ol, uyuyunca geçecekmiş gibi gelecek. Kaç yaşında olursan ol, uyuyunca hiç geçmeyecek. Aynen böyle oluyordu bende de. Ve ben şunu düşündüm. Ben ne yaşarsam yaşayayım, çok kötü olaylar yaşadığım halde de sabah aynı şeylerle tekrardan karşılaşacağım. Ve ben kendi mutluluğumu, enerjimi, hayallerimi azaltmamalıyım. Aynı güçle, aynı motivasyonla devam etmeliyim. Ve bu bana çok büyük güç sağladı. Ve Tourette'le beraber hayatıma devam ederken de en sıkıntı çektiğim başka konulardan birisi de ben dikkatimi hiçbir şekilde toplayamıyorum. Sürekli dikkatim dağılıyor. Ve dikkatimi de odaklamam gerekiyor. Çünkü hayatta bir şekilde bir yerlere gelmek durumundayım. Para kazanmak durumundayım. Bir meslek sahibi olmak durumundayım. Ve ne yapabilirim diye düşünürken şunu fark ettim. Ben oradan oraya koşturursam, sürekli hızlı bir hayatın içinde olursam dikkatimi çok üst düzeyde tutabiliyorum. Ve ne yapabilirim diye düşünürken dedim ki ben bulduğum uluslararası toplantıların hepsine katılmalıyım. Hem gezerim, hem toplantılara katılırım, hem de böyle kendimi bir anda geliştiririm. Ve bayağı da abarttım açıkçası. Bulabildiğim her yere gittim. Bunlar benim katıldığım toplantılardan bazıları. Ve ben bu toplantılara katıldığım bir yerde Strasbourg'da Avrupa Konseyi Dünya Demokrasi Forumu'na gittiğimde gitmeden önce de araştırdım. Ya Fransa'da çok fazla Türk var. Özellikle de ünlü Türk, işte sanatçı, yazar, gazeteci. Onlarla acaba görüşebilir miyim diye düşünürken az önce cümlesini okuduğum yazarın hayranı olan bir başka yazarı daha keşfettim. Nedim Gürsel. Ve hemen Nedim Gürsel'le iletişime geçtim. Paris'te yaşadığını öğrendim ve Paris'te ben sizin yanınıza gelmek istiyorum, sizi ziyaret etmek istiyorum dediğinde o da çok sevindi. Ve Nedim Gürsel benim en çok sevdiğim yazarlardan da birisi olduğu için kendi az önce Tourette'i okuduğum bir cümle bana Tourette'i hatırlatırken, beni çok mutsuz ederken ben o cümle sayesinde başka bir hayalimi daha gerçekleştirmiş oldum. Ve yaklaşık 1-1,5 sene öncesinde ya ben tekrardan o Tourette'in yaşadığım o sıkıntılar, eziyetler tekrardan arttığında ben hem kendime bir çözüm arayışı içinde olmak istedim hem de şunu düşündüm. Ya ben az çok zaten Tourette'le bir şekilde yaşamayı öğrenebilmiş biriyim. Ya işte hayatıma devam edebiliyorum. Kendi çapımda ufak tefek başarılar elde edebiliyorum. Ve bu öğrendiklerimi de başkalarına aktarmalıyım. Bunu nasıl yapabilirim diye düşünürken bu alanda kim çalışıyor diye araştırdım ve Yankı Yazgan'ı buldum. Yankı Hoca'ya hemen mail attım. Tam da o anda tesadüfen benle beraber iki farklı üniversiteden tıp öğrencisi daha kendisine mail atmış ve hocam biz de bu alanda çalışmak istiyoruz demiş. Yani resmen kader ağlarını örmüş ve artık Tourette'le alakalı bütün mücadele başlamış oldu.
Ve biz Yankı Hoca'ya mail attığımızda hemen bizi bir araya topladı. Ne yapabiliriz, ne ederiz diye düşünmeye başladık. Bir platform kurduk. Tourette'li insanlara ulaşmaya çalıştık. İşte kaç tane aile var, kaç tane birey var, okullarda neler oluyor, kaç kişi bu alanda uğraşıyor. Ve hemen bir Türkiye Tik Tourette Sendromu gönüllülerini kurduk. Web sitemizi oluşturduk. İşte yavaş yavaş akademik toplantılar yapmaya başladık. Böyle Tourette'li bireyler ve aileleriyle beraber sürekli ortaklaşa buluşmalar gerçekleştirdik. Ve bu buluşmalarda kendi sıkıntılarımızı birbirimize paylaşmaya başladık. Ve hepimizi çok rahatlattı. Tabii Tourette sendromunda en çok sıkıntı çekeceğiniz bir konu, eğer aileniz bunu konuda bilgili değilse ve aileniz bu konuda size destek olmuyorsa çok zorlanırsınız. Bizim kurduğumuz platformda çok güzel olan özelliklerden birisi, aileler bu konuda inanılmaz duyarlı ve inanılmaz özverili. İnanılmaz mücadele ediyorlar. Çocukların hayatlarını sahipleniyorlar. Bunlar da bizim Tourette'li başka arkadaşlarımız, hatta bir tanesi de Melis de bugün burada aramızda konuşmayı dinleyenlerden birisi. Tourette'li arkadaşlarımızdan bazıları. Ve biz bu çalışmaları yaparken Tourette sendromu ile alakalı Amerika'da çalışan başka bir kuruluş daha keşfettik. Bu kuruluşla hemen iletişime geçtik ve dedik ki biz de Türkiye'de bu alanda çalışmalar yapıyoruz ve sizle ortak şeyler gerçekleştirmek istiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde çalışmalara başladık ve şöyle dediler, bizim bir programımız var. Gençlik Temsilcisi programı. Tourette'li olan bireyler kendi yaşadıklarını iş yerlerine, okullara, başka üniversitelere, sivil toplum örgütlerine anlatacaklar ve bu konudaki ayrımcılığın, işte psikolojik baskının, işte yaratıcılığın engellenmesinin önüne geçecekler. Ve beni Türk gençlik temsilcilerinden birini seçtiler. Ve ben diğer Tourette'li olan arkadaşlarımla beraber bütün o yaşadıklarımızı, sıkıntılarımızı başkaları da yaşamasın diye anlatmaya başlayacağım. Peki bütün bu hikayeden sonra ilerisi ne olacak? Ben ileride ne yapacağım? Nasıl bir kendime yol çizeceğim? Ben çok fazla başarısızlığa uğramış ve başarısızlığın ve başarının az çok ne olduğunu bilen birisi olarak ve uluslararası toplantılara da gitmiş ve orada da az çok ağzı laf yapan birisi olarak şunu düşündüm. Ben ileride uluslararası bir alanda daha fazla çocuk ezilmesin, daha fazla çocuk psikolojik baskı yaşamasın, her çocuk hayallerini gerçekleştirebilsin, her çocuk dünyadaki o kötü olaylardan uzaklaşabilsin diye onların sesini yurt dışına duyurmalıyım. Türkiye'den başlayıp bütün dünyaya seslenmeliyim. Ne yapabilirim diye düşünmeye başladım ve diplomat olmaya karar verdim. Ben bugün size hiç istemediği halde piyangonun bir şekilde ona vurduğu bir çocuğun hayat hikayesini anlattım. Ve muhtemelen ileride diplomat olmaya çalışırken ve bu yaşadıklarımı da gerçekleştirmek istediğim hayaller gerçekleştirirken de çok fazla sıkıntılar yaşayacağım. O da artık başka bir TED konferansının konusu.
Özetle lütfen çocuklarınızın hayallerinin gerçekleştirilmesine zarar vermeyin. Çocuklarınızı özgür bırakın. Herkes avukat olmak, mimar olmak, doktor olmak zorunda değil. Bu ülkenin tiyatrocuya da, edebiyatçıya da, bale yapan insana da, keman çalan insana da ihtiyacı var. İlk başta ben bütün bunları yaşarken hayallerime engel olmak isteyen ve hayallerimi küçümseyen insanlarda şunu fark ettim. Hepsi kendi çocukluğunda hayallerini gerçekleştirmek isterken 40 yaşında olmak istedikleri insan değillerdi. Lütfen bugün eve gidince ilk başta kendi çocukluğunuzu affedin. Ondan sonra da kendi çocuklarınızın hayallerini gerçekleştirmek için onlara destek olmaya bakın. Ben Tourette'le yaşayabildim ama hayal kurmadan asla yaşayamam. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.